Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Flash oyunların 13. bölümündeyiz. Boktan bir oyunla devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz çok boktan bir oyun çünkü tamamen bok üzerine geçiyor. Şöyle Super Monkey Poop. Ben bunu çok oynuyordum eskiden. Maymunlar var işte, birbirlerine bok fırlatıyorlar. Böyle bir oyun. Oyunda ses bile yok. Click here to skip. Şey yapmanız gerekiyor. Sağ tıklayıp tümünü göster. Yoksa küçük gösteriyor. Şimdi dümdüz tıklayınca oynayabiliyorsun. Eski bir oyun zaten. Başlayalım. 25 seviye var. Aşağı ok tuşu var. Yukarıya bakıp yukarıya basıp A yaparsanız yukarı fırlatıyor bok mermisini. Sol sağ çömelme. Bakın çömelip, evet. Şey var. S ile zıplıyorsun. A ile bok fırlatıyorsun. S ile zıplıyorsun, A ile bok fırlatıyorsun. S ile bakın. S basa üst ok tuşuna basılı tutup S yaparsanız böyle yukarıda duruyorsunuz. Sol tıkla sağ tıkla geziyorsunuz. A tuşuna basılı tutarsanız böyle koşuyor bu. Şöyle. Bu etabı geçmiş olduk. 25 seviye var. Bok gibi bir oyun işte, tamamen bok üzerine kurulu. Eğlenceli bir oyun. Oyunun sesi niye yok demeyin, oyunun sesi yok. Oyunun kendi sesi yok hani. Burada bir tane avcı var. Yakalarsa canımız gidiyor. Şöyle kaçayım bir. Tuzak kurdu yere. Aha, zor kaçtık. Yukarı tuşuna basılı tutup böyle A basınca yukarı fırlatıyor. Evet, can geldi. Evet. Atlattık bunu da. Kontrolleri iyi gösterdiğimi düşünüyorum. Şimdi ufak tefek haritada beliren şeylerden bahsedeyim. Muzlar mermi sağlıyor. Sol üstte 3 canımız var bakın. E kısmı mermi. F'nin sağını bilmiyorum. Geber. Tamam, bu etap da bitti. Sarmaşıktan tutunulabiliyor. Onları da göstereceğim. Yani ok tuşları A ve S. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şöyle kaçayım. Tamam. Bu kadar. Yukarı çıkalım bir de. Bir de şöyle bir şey var. Bu maymunlar, rakipte olan maymunlar var ya. Onlar çömelince sizin mermiyi dodge'layabiliyor ama siz çömelip onların mermileri dodge'layamıyorsunuz. Deminki goril bayağı tehlikeli. %150 akurasi ne lan? Tek mermiyle iki hedefi vurduğum için sanırım. Bakın bu da avcı. Evet. Kırmızıyı hallettik. Bakın mavi maymunla kırmızı maymun farkı. Kırmızı olan daha böyle agresif oynuyor.
Evet. Yukarıdan böyle A basıyorsun. Aşağı doğru atabiliyor böyleyken bu arada sadece. Yukarıdan geçen şu papağan diye geçiyor. Ve rengi daha soluk olan muzlar daha çok mermi veriyor. Şeyi de göstereyim bakın. Bunlar sıçıyor ya. Üstteki papağanlar sıçıyor ya. Kafanıza gelirse şöyle 1-2 saniyeliğine stun yiyorsunuz. Bunlar da öldürülebiliyor ayrıca. Şu papağanları öldürebiliyorsunuz. Bok atarak tabii ben tutturamadım daha. Mermi kalmadı. Yakala! Yakalayamadım. Mermi kovalayacağım şimdi. Heh, çıktı mermi burada. Şöyle kırmızı gitsin. Haritanın sağına geçtiğinizde solda beliriyorsunuz. Bakın yakalandık. Lanet olsun. Haritanın sağından gidiyorsunuz. Solunda çıkıyorsunuz. Buna dikkat edin. Yukarısından gidip aşağısından çıkmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Evet, mermi bitti. Sıfır canım var. Yine mermi bitti. Şöyle yukarı çıkacağım. Aşağıda can var, bir dakika. Canı almam lazım. Alamadım. Bu gitti. O geri dönecek şöyle. Yakaladım enayiyi. Evet, stage 6. Burada yeni bir düşmanımız var. Bu leopar sizi yakaladığında yiyor. Uuu, dur dur. Şuradan yiyebiliyor sizi. Şu an durduğum yerden yiyebiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Uuu, hayır. Bakın. Yukarıda bir hedefin yanına giderseniz düşüyor maymun. Tuşları karıştırıyorum bazen. Kaktüs adamın tam tersi çünkü. Kaktüs adamda A ile zıplıyorsun, S ile saldırıyorsun. Bunda A ile saldırıyorsun, S ile zıplıyorsun. Evet. Leopar'ı öldürdük. Yıkıldı. İki tane avcı var şu an. Avcılar 3 vuruşta ölüyor. Bir dakika. Uuu. Amanın. Tamam, bir tanesi daha gitti. Kırmızı maymun geldi. Oradan vuramaz.
Evet, az daha vuruyordu beni. Can çıkmadı. Bu vazomsu şeyleri deniyorum belki can çıkar diye. Bazen de ölümcül şeyler çıkıyor böyle. Pirana yazıyor oyunun şeylerinde. Oyunun wikisinde pirana yazıyor ama. Pirana'ya da benzemiyor ki o. Kafanı söküp fırlatıyor böyle. Değişik bir ölüm animasyonu var. Evet, etap 7. Böyle ok tuşlarıyla tutunuyorum yukarı bu arada. Sağ tıka böyle sağ tık sağ tık sağ tık sağ tık yapıp ilerliyorsun. Evet, şimdi vuruldum ama. İkisini de alt ettim. Bakın şu şekilde, şu şekilde yakalanmayın. Bu savunmasız pozisyon. Ve iyi olmuyor. Evet, balina çıktı. Balina demişim, pirana. Dodge'lamaya çalıştım. Tamam, dodge'ladık. Tamam, bunları da kestim. Çömelip kestim. Burada böyle buraya asılıyken çömelmeniz gerekiyor asılı olanları vurabilmek için. Diğer türlü vuramıyorsunuz. Sen de git şöyle. Evet, can geldi. Aa, berabere. Bu gitti. Bu da gitti. Sıyırdı onu. Bir apı aldım. Bunu da alayım. Bakın, aşağı düşürdüm onu. Tır burada geziniyordu. Üzerine basınca düştü. Evet, etap 9'a geldik. Mermisiz başlatıyor burası. Şöyle biraz mermi alayım. Sen de yukarı gel. Evet, geldi. Şu mermiyi alırsam güzel olur. Aldım. Aha, stun yedim. Kötü zamanda. Başka artistlik yapan var mı? Evet, papağan bana vurup duruyor. Şu papağandan kurtulalım bir. Evet, kaçırdım onu da. Şuradan bir can çıkacak mı? Tamam, can çıktı. Aha, o daha erken vurdu. Hop, öldürdü. Bildiğim boks savaşı ya. Çocukken oynadığım Sikim Sonic oyunlardan sadece biri. Şunu bir deneyeyim, belki can çıkar. Yok. Pirana çıktı. Ona giderseniz öldürüyor. Göstereyim onu da. Gerçi göstermeme gerek yok. Git lan oradan mavi maymun. Gece maymunu seni. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Tamam. Şöyle yapalım. Havada mermi attım. Yukarıdan mavi geliyor.
Dodge'luyor bir de. Şimdi geriye bir tek bu avcıyla leopar kaldı. Bunlar basit zaten. Şöyle bombalayacaksın buradan. Hop bu kadar. Bu arada game over olunca başa atmıyor, seviyeyi baştan başlatıyor. Olduğunuz seviyeyi baştan başlatıyor. Hani yaptıklarınız piç olmuyor. Ah, kaçamadım. Neyse daha iki canım var. Bir yazdığına bakmayın, aslında iki. Mermiden daha hızlı. Dur şunu bir alayım. Yakalayacak bu beni. Şöyle toz oldum. Mermi kalmadı şu an. Pasif davranıyorum. Tamam, bir tanesi gitti bunların. Şu da gitsin. Gitmedi. Evet. Burada bir goril var. S ile A'yı karıştırıyorum bazen. Bu seviye de bitti. Seviye 12. Pirana çıkmasın ne olur. Heh, can çıktı. Şöyle kırmızıyı devirelim. Timsaha dikkat. Gerçi suya düşünce yine ölüyorsun ama timsahtan da yenmek istemezsiniz. Timsah tarafından yenmek de istemezsiniz. Evet. Bir tane avcı var burada. Şuradan kaç. Aha, can çıktı. Başlığına da muhtemelen Süper Maymun Bok Savaşı. Ananın Süper Maymun Bok Savaşı falan olur. Evet. Bok geliyor bok. Mermi kalmamış. Neyse öl şöyle. Yeter. Çaktırmayın. Buradan böyle gittim, suya düştüm. Timsah yiyordu beni orada. Çaktırmayın. Bakalım canım gitmiş mi oradan? Gitmemiş. Güzel. Çok belli hareketleri. Bak. Aha can. Aldım canı. Şöyle zıplayayım şunları. Dodge'layayım. Bunların mermisi sınırsız zaten. Yakalayamadım. Aşağıdakini yakalayayım. Bu kadar.
Bu dikenlere düşünce canınız gidiyor. Tahmin edebileceğiniz üzere. Şu an yeni görülecek bir yaratık yok. Hani oyun devam edecek. 11 seviye kaldı. İşte öyle eğlenceli bir oyun. Çaktırmayın, avcı beni görmediği ki. Avcı değil gerçi bu. Ne denir ki buna? İt yakalayıcısı. Evet, götümüzden vurdu bizi. Kırmızı olan. Yürü git lan. Şuradan şöyle alayım şunu. Tuzak kurdu buraya. Ama biz öldürdük neyse ki. Evet, can çıkmış içinden ama alamıyoruz. Bu etap buglanabiliyor. 15. bölüm biraz sıkıntılı. Bunların yapay zekası da iyi değil tahmin edebileceğiniz üzere. Uf, bitti. Çok iyi. Seriden bitirdik. Evet, ağaç kovuğunun arkasından vurdu. <laughs> Mal. Evet, aşağı atlamadı kırmızı olan. O yüzden şaşırdım bir an. Evet, geldi bizimki. Avcı in aşağı. Avcı in aşağı. Şu papağanı... Uf, dur dur, yanlış bir şey yaptım. Kaçmam lazım yoksa goril beni öldürür. Şimdi öldüremez tabii. Sağa doğru dikkatli gidiyorum. Kendimi göremiyorum çünkü. Tamam, görüyorum şu an. Burada olduğumu görüyorum. Yine vurmaya çalıştı, başarısız oldu. Ama şu kırmızıya karşı korunmam lazım. Kendimi korumam lazım. Ağacın içinden vurabiliyor. Unutmayın. Şuradan şöyle. Bu arada tırmanarak hızlı gezme yok. Tırmanırken A'ya basmayın böyle. A'ya basılı tutmayın, olmuyor. Şöyle yıkıl karşımdan. Lan! Ulan papağan yüzünden öldüm. Papağan beni stunladı, orada kaçamadım. Kolumun papağanı. Evet, sonunda kurtuldum ondan.
Sen bir git. Baş belası. Şu kozayı da deneyeyim. Kozadan can çıktı. Canımı engellemeyin. Tamam. Şuradan şöyle şunu öldürelim. Lan ulan papağan. Bunun inişini hesapladım. Yok, yemedi. Ucu ucuna yemedi. Şimdi ölecek zaten. Saldıramaz zaten. Kütüğün içine giremiyor. Goril çok büyük. Bizim ufak maymuna göre. Mermisiz başladık. Ulan ben zıpladım ama. Evet, buna mermisiz başlıyorsun. Ama mermi topladım biraz. Tamam, sıkıntı yok. Pirana çıktı. Pirana çıkınca böyle oluyor piranaya giderseniz. Evet, vücudunuzu parçalıyor, kafatasınız kopuyor, böyle bir şeyler oluyor. Siz görün diye yaptım. Belki merak... Ulan ben yine zıpladım. Neyse, şu koşarak şu mermiyi alıp ikisini birden vuracağım. Şunu da vurayım. Ulan şey geliyor. Aha, gelmiyor, tamam. Yerli geliyordu, yerli. Son anda. Bu mal da aşağı atlayacak. Sakin ol goril. Bu da öldü. Bu kadar. Birkaç bölüm kaldı. O 18. etap. Ağaç kovuğundan girip diğerinden çıkıyorsunuz bunda. Bundan böyle girip buradan çıkıyorsunuz. Biraz tuhaf. Ama alışıyor insan. Aa, kafamı kopardı. Ya. Gidin bir. Yeter artık. Bir de çömelerek atayım, belki dodge'lar. Az daha yakalıyordu. Az daha yakalıyordu goril. Sıçıyorduk vallahi. Aha, 19. Şöyle şuradan şunu alayım. Bu etap bizi tek mermiyle başlatıyor. Şöyle düşerken bir tane vurayım. Evet, pirana nedense diğer maymunlara zarar vermiyor. Şuradan şöyle, ah olmadı. Şuradan şöyle, tamam. Yürü git. Şunu alayım. Şu kozayı deneyeyim. Şey çıktı yine. Pirana çıktı. Buraya vuruyor mu lan bu? Vurmuyor. <laughs> Vuramıyor gerçi. Vurmuyor değil de vuramıyor. Sıyırıyor. Tamam, şöyle duralım biz. Aynen vur vur. Aynen aynen.
Evet, etap 20. Tahmin edebileceğiniz üzere bunda dümdüz kaçıyoruz. Bu duvarın içinden geçiyor mermiler. Can geldi, bir dakika. Can önemli. Şöyle şunu da alayım. Tamam, bundan kurtulduk. Can çıkmadı şeyden. Vazodan. Şu maviyi de bir bitireyim. Tamam. Goril kaşınma. Stun'ı yedim. Stun'ı yedim. Evet, papağan yüzünden öldük yine. Bir canımız gitti ama sıkıntı yok. Seri seri geçiyoruz. Bu buradayken sağ tıklayınca sola dönüyor, sol tıklayınca sağa dönüyor. Daha ilginç bir kontrolü var. Yakalayamadım. Şey yapacağız. Böyle yapacağız. Evet, şu an sıkıntı. Şuradan şöyle gitse yakalayamadım. Omuzu da alamadım. Lanet olsun. Şimdi aldım ama. Şimdi daha saldırgan oynama vakti. Bir tane kabile kaldı. Kabileyi de öldürdüm. Şeyden kabile diyorum ya. Bombom'da da kabileler böyle mızraklı geziyor. Ondan. Ondan benim aklıma direkt kabile geliyor bunları görünce. Evet, kabileleri öldürelim. Evet, kabile beni öldürdü. Kabileleri vuralım. Bir sürü kabile var. Bu ne böyle? Burada bir sürü kabile çıktı. Arkalarını dönsünler de vurayım. Uf, son anda. Tamam. Papağan sen de yıkıl. Papağana gidene kadar etap bitti. Evet, etap 23. Bundan sonra iki bölüm daha var. Can çıktı. Alalım hemen. Vazoyu vuramadık. Şöyle arkadan vurayım şunu. Lan! Mavinin mermisine çarptım. Seri olacağım diye. Evet. Leopar uyandı. Bu şekilde. Bunlara karşı saldırgan oynayacağım. Aha! Ben tam vuruyordum ama yok. Leopar daha hızlıydı.
Çömeldi. Tamam. Avcı... Evet, leopar var. Şuradan şöyle halledeyim leoparı. Soldayken sağda durunca gidiyor ama sağdayken solda durunca gitmiyor. O da çok ilginç bir şey. Şimdi bu avcı kolay diyecektim. Buradan şey geldi. Diğer avcı geldi. Onu beklemiyordum. Ani refleks gösteremedim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi avcı gelecek. Evet, avcı geldi. Tüfekli olan aşağıda geziyor. Şuna bir bok fırlatayım bir tane. Yere yapışsın. Bir daha merdivenden çık. Geri zekalı. Tamam, işi bitti. Bizim maymun da sırtını kaçıyor işte bok vurduktan sonra. Oh, çok yorucu bir gündü falan tarzında. Evet, etap 24. Zor bir etapta karşı karşıyayız. Gerçi benim için zor değil de. Genel olarak zor. Buradan nasıl düştüm bilmiyorum. Sen şöyle bir geç de. Oo, can. Gidemedim cana. Yuh, timsah da saldırdı. Hitbox farkına vuramadım bu sefer. Benlik bir şey değil. Evet, kabile geliyor. Şey denedim havada. A ile. Evet, dodge'ladım. Arkasından patlattım bir tane. Sen de git bir papağan. Evet, oradan vuramaz. Hop, bu kadar. Bitti. Son bölüm var. Son bölümde Temple var. Nereden hatırladığımı sormayın. Ben bu oyunu yüzlerce kez oynadım çocukken hani. Çocukken dediğim 2010'dan önce. O kadar eski. O kadar biliyorum oyunu. Tamam. Şöyle yukarı çıkayım. Evet, kabile geliyor. Mermimiz kalmadı. Evet, tam zıplıyordum ama olmadı. Şunu şöyle bir vurayım. Papağan sen de bir git. Şuradan tutunabilir miyim? Tutunamadım. Şuradan şöyle ipe tutunmayı denedim de olmadı. Tamam. Bu kırmızı gitti. Ah, kabile vurdu.
Tamam, can geldi. Bir tane avcımız var aşağıda. Avcıyı, evet, avcı yerine şeye vurdu. Ne kadar güzel. Gel bakayım. Lan! Sağa basmama rağmen dönmedi. Bu benim hatam değil. Tamam, bitti oyun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Böyle bir congratulations, yani tebrikler. Çok fazla bok fırlattın. Oynadığın için teşekkür ederiz. Son. Böyle yazıyor. Congratulations kısmını tabii esprili yazmışlar. Çaktırmayın. Yani işte böyle bok gibi bir oyundu. Bok oyunu işte. Alın size.